Affet Allah'ım, affet bizi. Ya Resulallah, şefaat et bize. Tövbe estağfirullah, affet ya Hak. El esas Elif lam mim ra demiş Malikim. Kudretiyle kainatı yoktan var etmiş yüce Halık'ım. Dilimde zikrin, elimde kırmızı bir gül, zihnimde fikrim ya Resulallah. Canımdan da öte bir can Resulü Refikim. Affet Allah'ım, affet bizi. Ya Resulallah, şefaat et bize. Tövbe estağfirullah, affet ya Hak. İlk günkü gibi gelir sana duyduğum heyecan bana. Kabe'me olsun hediye bu ten, bu can da sana. Görmedin mi taştan yapılmış Hübel, Lat, Menat, Uzza? Onlar içindeyken mahzun kaldı Kabe-i Muazzam. Affet Allah'ım, affet bizi. Ya Resulallah, şefaat et bize. Tövbe estağfirullah, affet ya Hak. Allah'ım diyen firavunlardan, Nemrutlardan durma kaç. Zaten olmayan ruhu aç, kendisi de himmete muhtaç. Taş toprak ya da ellerinizle yaptığınız gamalı hac.
Bunlarda yok zikirde saklı taç. Ruhuna iyi gelecek ilaç. Affet Allah'ım, affet bizi. Ya Resulallah, şefaat et bize. Tövbe estağfirullah, affet ya Hak. Terbiye çarşıda pazarda satılmaz, edebin mektebi olmaz. O ravzada açan bir gül sen gelmesen de solmaz. Nefis ve iblis olursa kılavuz, kul Allah'tan korkmaz. Kul kul olmazsa onu cehennem ateşleri de paklamaz. Affet Allah'ım, affet bizi. Ya Resulallah, şefaat et bize. Tövbe estağfirullah, affet ya Hak. Her rüya gibi bir gün bu ömründe sonu gelecek. Daha vakit varken var mı seherlerde tövbe edecek? İki yol var: gözünü yumacak, sekiz kat cennetlerde açacak. Ya da zalimlerden olup yedi kat cehennemlere batacak. Affet Allah'ım, affet bizi. Ya Resulallah, şefaat et bize. Tövbe estağfirullah, affet ya Hak. Adının yazılışına bile doya doya bakamadım, bakamam. Allah yazsa ravzana gelsem de karşına çıkabilsem. Şefaat ya Resulallah, sen ravzanda açan bir Ölüsün koklamaya kıyamam. Rüyada bile utanırım, seni haktan dileyemem, isteyemem. Affet Allah'ım, affet bizi. Ya Resulallah, şefaat et bize. Tövbe estağfirullah. Affet ya Hak.